Ama beni sevmediler. Hep maymuşu sevdiler. Beni sevmediler. Maymuşu sevdiler. Güzelmiş bu ya. Sen hep maymuşla videolar çektin. Sen hep maymuşu sevdin. Sen hiç beni sevmedin. Biz kimiz ki zaten? Sen hiç beni sevmedin anne.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoda arkadaşlar Unicorn'la ilgili bir video çekecektim. Ama arkadaşlar Unicorn'a bir girdim ve Unicorn'u envanterimden çıkarttım ve Unicorn ismini değiştirmiş ve ismini bu şekilde üzgün yapmış arkadaşlar. Neden üzgün olduğunu bilmiyorum. Ne oldu da böyle morali bozuldu Unicorn'un. O konuyla ilgili de hiçbir fikrim yok. Zaten Unicorn'um konuşmuyor. Bu bölümde arkadaşlar <laughs> Allah'ım neydi günahım. Bu bölümde Unicorn'un konuşması için dua edeceğim arkadaşlar. Başka bir şansım yok. Çünkü onun morali bozulmuş ve onun morali bozulduğu için ben de çok mutsuzum ve onun e, konuşması için çok uğraşacağım. Umarım yapabiliriz. Şimdi Unicorn'u bir parka doğru götürelim bakalım. Umarım konuşur arkadaşlar. Çünkü şu anda morali bozuk yani. Çok üzgün görünüyor ve ben de neden üzgün olduğunu da bilmiyorum. Evet, şimdi unicorncuğumla şurada şöyle birazcık şöyle birazcık çılgın çılgın oynayalım. Belki morali yerine gelir. Belki bu arada konuşur. Konuşmasını çok istiyorum onun gerçekten. Yani neden konuşmuyor ki? Maymuş ne güzel konuşuyordu yani. Unicorn neden konuşmuyor? Bu şekilde arkadaşlar E'ye bastığınız zaman bakın mutlu olmaya başladı sanki. Konuşacak mısın yoksa böyle mutlu olunca? Wow, bir tane daha emoji attı bize arkadaşlar. Ben şimdi bir kere daha oynasın. Yanımıza gelsin. Wow, gördünüz mü? Bayağı gülmeye başladı. Burada da oynasın. Belki morali yerine gelir. Yine bize gülücük attı yerim. Şimdi unicorn'umuzu unicorn'umuzu <laughs> bu şekilde oynatabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Tahterevalli de oynuyor bu şekilde. Onunla beraber şimdi binelim. Şöyle yapalım. Önce onu koyalım. <laughs> Arkadaşlar bize emojiler falan atmaya başladı. Sanki böyle mor... Aa, soru işareti. Unicorn niye? Unicorn senin derdin ne ya? Niye üzgünsün? Niye soru işareti koyuyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Çünkü ben mutsuzum, tamam mı? Benim moralim çok bozuk. O yüzden böyleyim.
Unicorn konuştun mu sen? Sen konuştun mu? İnanamıyorum.
Evet konuştum ama konuşmak istemiyorum. Çünkü moralim çok bozuk. Sen, sen, sen... Hı, bana ne işte, konuşmayacağım.
Ya Unicorn niye konuşmuyorsun? <laughs> Niye böyle yapıyorsun? Ben seni ne kadar çok seviyorum. Bak bütün takipçilerimiz bize dediler ki lütfen dediler unicorn konuşsun, unicorn'a roleplay gelsin dediler. Sen niye böyle yapıyorsun? Sen niye böyle binlerce insanı üzüyorsun unicorn? Ha canım benim.
Niye konuşmuyorsun? Bak yine sustu.
Hayır konuşmak istemiyorum tamam mı? Çünkü ben üzgün unicornum. Benim adım üzgün unicorn. Çünkü ben üzgün unicornum.
Tamam anlıyorum, üzgün unicornsun ama neden üzgün unicornsun canım benim? Allah'ım ya Rabbim, neydi günahım? <laughs> Niye bu? Arkadaşlar niye böyle yapıyor? Ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum yani. Unicorn'cum, seni mutlu edebilmek için yani mutlu edebileceğim bir şey var mı? Ne yaparsan mutlu olursun? Ya da ne yaparsam ee, konuşursun. Çünkü herkes senin konuşmanı bekliyor biliyorsun. Senin bu arada uykun gelmiş. Seni şöyle koyalım.
Ben konuşmak istemiyorum tamam mı? Sen benden video çekme. Sen git maymuşuna video çek tamam mı? Zaten hep maymuşuna video çekiyorsun. Zaten hep maymuş. Her şeyde maymuş.
<laughs> Unicorn. Unicorn <laughs> neler diyorsun? Sakin ol.
Sakin falan olmayacağım anne tamam mı? Her şey unicorn. Şey her şey maymuş. Yeter artık ya. Yok maymuşu çadır alıyorsun. Yok maymuşu bilmem ne yapıyorsun. Bak bu çadır bile maymuşun çadırı. Biz kimiz ki zaten ya? Biz kimiz ki yani? Biz zaten neyiz ki? Biz pet miyiz? Hayvan mıyız biz zaten? Her şeyde maymuşa alınıyor. Ben maymuştan ne kadar tatlıyım bak. Kucağına aldığın zaman böyle ellerimi vılı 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 hareket ettirebiliyorum. Maymuş öyle yapabiliyor mu? Bak ben böyle zıplayabiliyorum anne. Maymuş zıplayabiliyor mu? Maymuş hiçbir şey yapamıyor tamam mı? Maymuşu sevmiyorum. Çünkü hep sen maymuşu sevdin. Sen hep maymuşu sevdin. Hiç beni sevmedin.
Unicorn'cum niye öyle diyorsun? Allah'ım ya Rabbim, gel bir kucağıma gel. Allah düştü merdivenden. Niye öyle diyorsun? Ben hepinizi çok seviyorum. Ya bak sen ne kadar tatlısın, böyle ayaklarını falan hareket ettiriyorsun. Çok tatlısın. Bak susamışsın, sana su vereyim. İç bakalım.
Hayır su falan verme. Sen hep maymuşuna su ver. Her şeyde maymuş ya. Yeter artık ya. Kaç kere maymuşla videolar çektin. Hep maymuşla çektin ya. Biz kimiz ki zaten? Biz kimiz ki? Herkes beni çok seviyor. Bütün Adopt Me beni çok seviyor. Bir sen sevmiyorsun anne.
Ya unicorn. <laughs> Unicorn ne alakası var? Bak sana yemek vereceğim şimdi, bir saniye. E, lafını bölüyorum. Çikolata mı olsun, çilekli mi olsun? Hangisini istersin?
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Ama bak senin boynuzun mesela şimdi böyle pembeli ya. Belki sen pembe seviyorsundur. Ben de sana pembe versem mi acaba?
Tamam olabilir.
<laughs> Al bakalım sen bu pembeli donutunu ye bakalım. Ya sen niye böyle yapıyorsun ya?
Çünkü ben seni çok seviyorum ve ben seni çok sevdiğim için kıskanıyorum.
Ama sen niye kıskanıyorsun ki? Ben hepinizi çok seviyorum.
Beni de sev o zaman. <laughs> Ben maymuşum, ben maymuştan daha tatlıyım. <laughs> <laughs> Bak ben böyle sesler çıkartabiliyorum. <laughs>
<laughs> Ya unicorn, Allah senin iyiliğini versin. Gel buraya gel. Şapşiksin, tamam mı?
Hayır, ben şapşik değilim. Ben bu Adopt Me oyunusu serverının en tatlı petiyim ben.
Ama gene acıktım bu arada. <laughs> Ya unicorn fark ettim zaten. Daha birazcık olsun unicorn. Ne kadar çok acıkıyorsun. Biliyor musun kurbağa var ya hani. O da senin arkadaşın, benim petim. Buradan gidecektik bu arada. Kurbağa var ya unicorn. O kurbağa da sürekli susuyor biliyor musun? Hep su içmek istiyor.
Biliyorum, susadığını biliyorum. Çünkü onunla da video çektin.
Unicorn niye böyle yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmıyorum, tamam mı? Her şeyi sen yapıyorsun. Maymuş tatile gitti diye şimdi. Maymuş tatile gitti diye benimle video çekiyorsun. Sen Maymuş'u hep sevdin, tamam mı? Bütün herkesler de Maymuş'u sevdi. Halbuki ben, ben de çok iyi bir, iyi bir petim, iyi bir hayvanım ben. Beni kimse sevmiyor.
Ya unicorn şu anda gerçekten saçmalıyorsun, yanlış düşünüyorsun, öyle bir şey yok. Ben hepinizi çok seviyorum.
E o zaman çok seviyorsan benimle de videolar çek.
Tamam unicorn, neden çekmeyeyim ki? Seninle de çekerim.
<laughs> Ama şöyle bir şey de var. Sen şimdi Mamuş, Mamuş'un var ya Mamuş'un. Mamuş'un tatile gitti diye benimle video çektin.
Allah'ım ya Rabbim. Unicorn alakası bile yok canım benim. Ben hepinizi çok seviyorum. Siz hepiniz benim petimsiniz. Hepiniz benim evcil hayvanımsınız. Ben hepinizi çok seviyorum. O yüzden mi her şeyler mamuşaydı?
Ama anne senin bütün takipçilerin hep Maymuş'la seri gelsin, Maymuş'la seri gelsin. Bu arada bütün, bütün Dilek Bozkurt ailesiye ben teşekkür etmek istiyorum.
Neden unicorn? Neden teşekkür etmek istiyorsun?
Çünkü Maymuş tatile gittikten sonra bütün takipçilerimiz dediler ki Unicorn'a video çek, Unicorn'a video çek. Onlar demeseydi sen el çekerdin anne. Ya çekmeyecektin işte, çekmeyecektin. Hep Maymuş tatile gitti. İnşallah da Maymuş tatilden gelemez.
Unicorn niye öyle diyorsun? Lütfen sözünü geri alır mısın? Hiçbir zaman hiç kimse hakkında kötü şeyler düşünmememiz lazım. Kötü şeyler söylemememiz lazım. Sen neden böyle şimdi kötü bir şeyde bulundun ki? Niye kötü bir şey diledin böyle? İnşallah tatilden gelmez diye.
Ama Maymuş tatilden gelirse Maymuş'la video çekersiniz. Hep sen Maymuş'a çekiyorsun. Senin takipçilerin de Maymuş da Maymuş. Allah Allah ya, başlayacağım Maymuş'unuza ya.
<laughs> Ya unicorn o nasıl bir gülüş? Allah senin iyiliğini versin. Otur otur. Otur şapşık otur Allah'ım ya Rabbim. Hep böyle Adopt Me'de benim petlerim şapşık oluyor arkadaşlar. Ya bir tanesi böyle çok konuşur maymuş gibi, çok tatlı olur. Uey uey der sürekli, kaşı kaşı der. Ya da unicorn gibi böyle trip atar. Allah Allah.
Ben Atmıyorum tamam mı? Ben gerçekleri söyledim. Ben gerçekleri söyledim. Maymuşun da maymuşun. Herkes bir maymuş ya. Yok maymuşu neon yapmışsın. Yok maymuşu maymuş. Yeter artık ya.
Tamam, sakin ol şampiyon, sakin ol. Birazcık uyku sana iyi gelecektir, tamam mı? Burada uyu sen.
Tamam o zaman uyuyum.
Arkadaşlar şurada unicorn uyurken birazcık oturup gerçekten bu neydi ya? Bu nasıl bir şeydi? Yani var ya, nasıl kıskanmış, inanamıyorum. Nasıl bir kıskançlık, hep unicorn şey, hep maymuşla çekiyorsun falan diyor. Gerçekten inanamıyorum. Bu kadar kıskançlık da akla zarar arkadaşlar ya. Bu kadar da kıskanç olunmaz yani. Harbiden olunmaz. Ben anlamadım, aklım hayalim durdu benim. Ama şöyle bir şey var, size bir şey söyleyeyim mi? Dilek ailesi, iyi ki var ya hepiniz yorumlara yazmışsınız ki maymuş tatile gittiği için Dilek abla ne olur unicorn'a role play yap diye. İyi ki böyle bir şey yazmışsınız, yoksa ne yapardım bilmiyorum. Yani kurbağaya falan böyle role play yapsaydım o zaman unicorn var ya iyice böyle psikopata bağlardı yani. Şu an bence güzel olmuş. Artık uykusu bittiğine göre alabilirim bence onu.
Anne ben seni duydum. Bana psikopat tepesi psi, psi, psikopat demişsin. Hı.
Unicorn'cum <laughs> şaka yaptım. Hayır. Ha böyle çok kıskandın ya. O
Hayır ben kıskanmadım tamam mı? Ben gerçekleri söylüyorum. Allah Allah ya. Şimdi eğer bu videoya maymuştan daha fazla like gelirse gerçekten bir daha videoya falan çıkmayacağım. Evden de kaçacağım bir daha senin senin çocuğun da olmayacağım, senin petin de olmayacağım tamam mı? Bu videoya maymuştan daha çok like bekliyorum.
ne kadar like bekliyorsun unicorn? Allah'ım, sen misin YouTuber, ben miyim? Sen mi karar <laughs> vereceksin ne kadar like istediğine?
Ama beni sevmediler. Hep maymuşu sevdiler. Beni sevmediler. Maymuşu sevdiler.
Tamam ağlama, kurban olurum sana. Ağlama, dur. Dur sana şimdi bir şeyler ısmarlayalım, tamam mı? Dur sana şimdi hemen dondurmacıya gidelim.
Maymuşa da dondurma ısmarlıyordun annesi. Maymuşu da hep sevdin.
Unicorn! Allah ya Rabbim. Unicorn'um, çünkü siz hepiniz benim çocuğumsunuz ya. Hani hepinizi çok seviyorum ya. O yüzden diyorum. O yüzden hepinizi ısmarlıyordum. Şimdi sana buradan dondurma ısmarlayacağım. Hepsinden de koydum üstüne, tamam mı? Al bakalım sen bunu ye.
Güzelmiş bu ya. Bu güzelmiş annesi, teşekkürler.
Rica ederim unicorn'cum. Biraz daha iyi misin? Biraz daha sakinleyebildin mi inşallah?
Evet daha iyiyim. Sen benimle video çektiğin için biraz daha iyiyim ama maymuşu sevmem.
Bak şimdi unicorn. Sen de otur. Aferin sana. Bak şimdi unicorn, hepiniz benim için aynısınız. Hepinizi çok seviyorum, tamam mı? Bir daha maymuşu sevmem dersen eğer ben çok üzülürüm. Beni kırma, olur mu?
Tamam ama o zaman benimle de video çek.
Tamam, çekiyorum zaten. Gel sana şimdi şuradaki, burada bak çok güzel burada petler var. Bu petlerle sen birazcık oyun oyna. Burada buz pateni yap, olur mu?
Maymuşla, maymuşa yaptırmış mıydın buz patenisi?
Hayır, maymuşa yaptırmadım.
Yani ilk kez bana mı yaptırıyorsun?
Evet unicorn, ilk kez sana yaptırıyorum.
Tamam o zaman bundan bunu yapınca seninle barışabilirim.
Oh, çok sevindim. Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli unicorn. Şu an sen de şey yapıyorsun bak. Şu an sen de kayıyorsun. Bunlar çok güzel. Bak bunlar bir sürü arkadaş böyle. Bunlar burada bir topluluk unicorn. Bunlar böyle çok güzel petler. Bak burada da bir tanesi gold renginde, altın renginde. Beğendin mi bakalım? Yine sessizleştin sen. Unicorn.
Evet ben çok beğendim. Güzelmiş güzelmiş. Yani ben şimdi seninle barıştım, tamam mı? Sen hep maymuşla videolar çektin. Hep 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 hep. Maymuşu sevdin, maymuşu sevdin ama beni de şimdi videoya aldığın için seninle barışmış oldum.
Ah, çok sevindim unicorn'cum. O zaman seninle beraber bir video sonu yapalım mı? Ne dersin?
Yapalım yapalım ama daha çok like gelmesi gerekir.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoya arkadaşlar sizlerden üç bin like bekliyorum. Eğer üç bin like gelmezse Unicorn'dan duyduğunuz üzere Unicorn bir daha videoda olmayacakmış. Unicorn'a roleplay devam edemeyecekmişiz.
Evet istiyorum üç bin like, üç bin like. Maymuş atıyorsunuz, bana da atın, tamam mı? <laughs>
<laughs> Ya Unicorn ya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.